Bayram tatiline çıkacaklar aman dikkat, tatilin uzamasını fırsat bilen siber dolandırıcılar sahte otel ve tatil siteleriyle vatandaşları kandırmaya çalışıyor. Peki sahte site nasıl anlaşılır? Dolandırıcıların ağına düşmemek için ne yapmak gerekir? İşin uzmanı anlattı.
bin beş yüz lira yerine yedi yüz elli lira, yedi yüz lira. E ne yapıyor insanlar da ailesiyle hesaplıyor, kitaplıyor. Evet, evet diyor, ben buraya gidersem daha doğru olur diyor. Ama üzülerek söylemek gerekir ki Yaprak Hanım, günün sonunda siber dolandırıcılara kredi kartı bilgilerini kaptırmış oluyor. Hatta bazıları kimlik bilgilerini de almış oluyor.
İnternetten tatil rezervasyonu yapanlar, aman dikkat! Siber dolandırıcılık son yılların en yüksek seviyesinde. Dolandırıcıların yöntemi ise basit ama etkili.
Hep ilk başta çıkan sitenin doğru site olacağı yönünde. Bildiğiniz üzere artık arama motorları ya da sosyal medya mecraları reklamlar alıyorlar ve bunların bir ücreti var. Dolandırıcılar da bu zaaflardan faydalanıyorlar.
Bayrama sayılı günler kaldı. Tatilin de bu yıl uzamasıyla vatandaşlar dinlenmek için fırsat yakaladı. Fakat dikkatli olunmalı. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Murat Kırık uyarıyor. Çünkü siber dolandırıcılar pusuda bekliyor. En büyük kozları hazırladıkları sahte otel ve tatil siteleri.
Popüler, bilindik seyahat acentalarının, popüler bilindik işte dediğim gibi tatil sitelerinin ya da efendim işte otel sitelerinin birebir taklitlerini gerçekleştiriyorlar. Bunlar klonlanmış site olarak bizim ifade ettiğimiz içerik aynı ama dediğim gibi tamamen dolandırıcıların oluşturmuş olduğu bir site olarak karşımıza çıkıyor.
Peki sitelerin sahte olup olmadığı nasıl ayırt edilir? Girdiğimiz sitelerde nelere dikkat etmeliyiz?
İlk çıkan site doğru site değildir. Bu birincisi. İkincisi, sitelere giriş yaparken mutlaka adres çubuğunu kontrol etmeniz, H T T P S dediğimiz secure uçtan uca şifreleme olduğunu görmeniz, kenarda bir kilit ibaresini görmeniz önemli. TÜRSAB'ın sitesine giriyorsunuz, TÜROB'un sitesine giriyorsunuz, otel sitesini sorguluyorsunuz. Eğer seyahat sitesi kayıtlıysa gönül rahatlığıyla burada işlem gerçekleştirebilirsiniz.
Bir diğer önemli nokta kredi kartlarının arkasındaki C V C numaraları. Mutlaka güvenli ödeme yöntemleri kullanılmalı.
Kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz. Bir de arkasında C V V kodu vardır işlemi gerçekleştirmenizi sağlayan. Onu verdiğiniz an zaten geçmiş olsun diyoruz. Çünkü C V V kodu sizin kartınızın aslında gizli numarasıdır. üç D Secure dediğimiz üç boyutlu ödeme seçeneği olan sitelerde korkmayabilirsiniz.
Dolandırıldıktan sonrası ise paranızı geri almak çok zor. Çünkü dolandırıcıların çoğu işlemleri yurt dışından yapıyor.
Bunlar daha çok yurt dışından işlem gerçekleştiriyorlar ya da özel sanal ağ geçidi diye ifade ettiğimiz V P N'ler kullanıyorlar.